Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Yusuf Suresi otuz ile yüz on bir ayet Bölüm iki. otuzuncu. Şehirdeki bazı kadınlar dediler ki, Aziz'in karısı, delikanlısının nefsinden murat almak istiyormuş, Yusuf'un sevdası onun kalbine işlemiş. Biz onu gerçekten açık bir sapıklık içinde görüyoruz. otuz birinci. Kadın, onların dedikodusunu duyunca, onlara davetçi gönderdi, onlar için dayanacak yastıklar hazırladı. Her birine bir bıçak verdi. Kadınlar meyveleri soyarken Yusuf'a, çık karşılarına, dedi. Kadınlar onu görünce, onun büyüklüğünü anladılar. Şaşkınlıklarından, ellerini kestiler ve dediler ki, haşa Rabbimiz. Bu bir beşer değil. Bu ancak üstün bir melektir. otuz ikinci. Kadın dedi ki, işte hakkında beni kınadığınız şahıs budur. Ben onun nefsinden murat almak istedim. Fakat o, bundan şiddetle sakındı. Andolsun, eğer o kendisine emredeceğimi yapmazsa mutlaka zindana atılacak ve elbette sürünenlerden olacaktır. otuz üçüncü. Yusuf gülümseyen surat, Rabbim! Bana zindan, bunların benden istediklerinden daha iyidir. Eğer onların hilelerini benden çevirmezsen, onlara meyleder ve cahillerden olurum, dedi. otuz dördüncü. Rabbi onun duasını kabul etti ve onların hilesini uzaklaştırdı. Çünkü o çok iyi işiten, pek iyi bilendir. otuz beşinci. Sonunda Aziz ve arkadaşları, kesin